Evet efendim, herkese merhabalar. Bugün de gündemde birçok haber başlığı var. Fakat ben aslında son günlerde yaşadığımız bu art arda gelen Narin olayı, Malkara'da meydana gelen Sıla Bebek olayı dışında çok enteresan, Türkiye sınırları dışında epey uzakta Fransa'da Avignon kentinde yaşanan bir olayı gündeme getirmek istiyorum. Geçtiğimiz hafta 72 yaşında Gisèle Pelicot adında bir kadın, 80 küsur yaşında kocasını şikayet ediyor. Mahkemeye bir ifade veriyor. Diyor ki 4 yıl önce bir Fransız polisi bana bir takım fotoğraflar gösterdi ve kocam 10 yıldır, tam 10 yıldır bana bir takım uyuşturucular vererek uyutuyormuş meğerse ve internet üzerinden bulduğu 80'den fazla erkek o bölgede veya o köyden dışarıdaki köylerden gelen 80 erkek kocası tarafından çiftin yatak odasına davet ediliyor ve 10 yıl boyunca bu 80 erkek kadına tecavüz ediyor düzenli bir şekilde. Kadın bu arada yani inanılır gibi değil, cinsel hastalıklar kapıyor, tedavi oluyor ve bir türlü anlamıyor. Yani sürekli böyle bir şeyin altında. Sonrasında kocası bu fotoğrafları ve videoları internete koyunca ve bir polis bunu fark edince, bu arada küçük bir köy, Avignon dediğiniz aslında Güney Fransa, dünyanın bence en güzel yerlerinden biri Güney Fransa. Avignon dediğiniz yer de yıllarca papalığın sürdürüldüğü bir şehir. Yani Fransa'da çok önemli bilinen bir yer. Küçücük bir köy, yaşadıkları köy. Yani jinekologlar bile sormamışlar. Kardeşim hani sen bu yaşa gelmişsin, 70 yaşındasın. Bu cinsel hastalıklar sana nereden geliyor diye. Fakat asıl bomba, şimdi bu olayın sanıkları yaklaşık 50 tanesi isimleri tespit edildi. Ve bu 50 tane adam Avignon Adliyesi'ne getirilmiş. Fakat çok enteresan, içlerinde bir Türk var. Hüsamettin Doğan. <laughs> Şimdi gülmek de istemiyorum ama ya bu Türkler nereden çıkıyor kardeşim? Yani Allah'ın Fransa'sında, Güney Fransa'sında bir köy. Orada bir cinsel istismar davası, orada da bir Türk var. Hüsamettin Doğan kimdir, nedir, orada ne iş yapar bilmiyorum. Ama kadın şöyle bir şey yolu bu arada tercih etti. Bu arada dünyada, özellikle Fransa'da, Avrupa'da bu olay şu anda aynı Narin hikayesi gibi bir numaralı gündem maddesi. Kadın aslında bu dava gizli görülebilir. Çünkü bir tecavüz davası. İki tane oğlu bir kızı var. Fakat kadın tam tersi şeyi tercih ediyor. Hayır diyor, ben konuşacağım ve bu davanın açık görülmesini, açık kimliğimle görülmesini istiyorum diyor. Kocası da ilk duruşmaya gelmiyor. Başka köylerden işte insanlar, içlerinde itfaiyeci var, polis memuru var, manav var, hemşire var, erkek hemşire var. Ve anladığım kadarıyla Kızının da çıplak fotoğraflarını çekmiş adam. Gisèle Pelicot'un kızı Caroline'in. Caroline de babasının kendisinin izin almadan çıplak fotoğraflarını çektiğini ve kendisinin de babası tarafından uyuşturulduğunu düşünüyor. Fakat tabii şey çok enteresan. Koca muhtemelen tutuklanacak. İddiası şu olmuş. Ben eşimle kendisini yıllardır işte swinger club'lara davet ediyorum. Eş değiştirme club'larına. Gelmiyor. Ben de ne yapayım? İşte ilaç attım yiyeceğine suyuna neyse. Ve böyle bir yola gittim diyor. Fakat ya akıl alır gibi değil. Yani 72 yaşında bir kadın 10 yıl boyunca cinsel saldırıya uğruyor. Bu şekilde uğruyor. 10 yıl eve sürekli erkekler girip çıkıyor. Bir köyden bahsediyoruz. Ve bunların içinde bir Türk var. Yani muhtemelen hepsi teker teker yakalanıyor. 30 tanesi henüz yakalanmamış ama böyle Fransa, böylesi bir tıpkı tıpkı Türkiye'deki Narin vakası gibi çok ciddi bir davayla, bir süreçle çalkalanıyor desek yerinde olur. Bu arada enteresan bir şey. Narin diyorum, özür dilerim. Narin'in ailesi bir biliyorsunuz şey yayınladı, belge yayınladı. Ve yani ne derler? Yani gülünç ötesi, saçma sapan. <laughs> Diyorlar ki Güran ailesi, aziz milletimize 21 Ağustos'tan beri büyük bir üzüntü içindeyiz, bla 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 anlatıyor. Fakat daha önemlisi köyümüzün coğrafi ve stratejik öneminden dolayı dış güçlerin yönlendirdiği birilerinin bu işi yaptığını düşünüyoruz. Ve herkesten davacı olacağız diyor. Stratejik ve coğrafi konumu olan çok önemli bir köyde yaşıyoruz biz. Ya hadi oradan be kardeşim, sen kimin aklına dalga geçiyorsun? Bu arada bu metni bunlar yazmamıştır. Muhtemelen ya bir siyasi, bir buradaki değil yani bir o tip bir insan, o tip insanların kuracağı cümleler değil, profesyonelin elinden çıkmış belli ki. Böyle bir salakça bir metin yayınlamışlar. Millet tabii bunun üzerine atladı ve hakaretler etti. Bu arada daha vahimi, Malkara'da geçen gün bahsetmiştim. Sıla adında 2 yaşında bebek ilk önce öldüğü söylendi. Bir kadının kocası, yani kızın üvey babası aslında, kızın babası değil ve anladığım kadarıyla komşunun 13-14 yaşındaki bir oğlu tarafından cinsel istismara uğramış. Dün bahsetmiştim önceki gün. Darp izleri var. Anne hastaneye getiriyor, komşuya bıraktım falan yalan söylüyor. Anne gözaltında, artı 5 gözaltı daha var. O çocuklar, komşu çocukları, onların babaları falan da.
Yani konuşacak bir şey yok. Bu konuya girmek bile istemiyorum. Feci. Bu arada geçen gün de bahsettim. Yani Türkiye'de günde 20 tane dava dosyası var, şikayet dosyası var. Cinsel istismar suçu. <coughs> Çok ciddi bir rakam. Ve diyorum yani abi biz buraya nereden geldik? Nasıl böyle bir şey çıktı? Bu hale nasıl geldi bu toplum? Ben anlamakta zorlanıyorum. Ben bu tür vakaları dediğim gibi 25 yıl, 30 yıl önce mesleğe başladığımda ayda yılda bir tane böyle bir olay olacak. Büyük olay olurdu. Onu takip ederdik. Ve hakikaten yani haftalar boyu sürerdi. Failler yakalanırdı. Ama ya özellikle AK Parti döneminde yani İmam Hatiplerin daha fazla açıldığı, din ve ahlak bilgisinin daha devlete sindiği, işte Anayasa Mahkemesi Başkanı'na kadar, herkesin Genelkurmay Başkanı'na kadar Allah, kitap, Kur'an dediği, ahlak ve vicdan dediği. Fakat buna mukabil hemen her köyde bir cami olmasına rağmen hemen her şehirde ve köyde böylesi bir ya kadın dövme ya cinsel taciz vakalarının ayyuka çıkması, patlamasını birilerinin, bir sosyoloğun, bir toplum bilimcinin araştırıp bence bir akademik makale yazması gerekir Türkiye üzerine. Ne oldu? Ne oldu? Bunu sadece internetin yaygınlaşmasına bağlayamazsınız. Şöyle bir şey söyleyeyim. 90'lı yıllarda, 92'de ilk özel televizyon Star kurulduğunda PKK da şunu fark etti. Uydu antenleriyle aslında biz Star TV'yi izleyebiliyorduk. Fakat aynı uydu antenlerinde yabancı kanallar da vardı. Ve hiç unutmuyorum. İlk önce Roj TV miydi, Stark TV miydi, Met TV miydi, Met TV'ydi galiba. PKK Almanya'dan da yanılmıyorsam yayına başladı. Ve bütün Güneydoğu engellenemiyor. Adam Star izliyor, Kanal 6 izliyor, Tele1 izliyor, neyse. Fakat şunu oradaki bir hekim miydi, doktor muydu? Bir hekim mi ya öğretim üyesinin gözlemi Diyarbakır'da, hiç unutmuyorum. Çok daha genç yıllarımda demişti ki bakın bu uydu antenlerinin bu kadar yaygınlaşması, o zamanlar şifreli kanal da yok. Yani uydu antenini bağlıyorsun, 300 tane kanalı Eutelsat'tan indirebiliyorsun. İçinde porno kanalları da var. Ve yani o aşiret düzeni içinde o köylere, o mezralara, hatta aile içine porno girdi. Ve porno çok yıkıcı bir şeydir. Ve hakikaten Güneydoğu toplumunun dinamitledi demişti. Yani PKK'nın Güneydoğu'daki 80'li yıllardan itibaren yaptığı hareketin, örnek veriyorum, kadın hareketi üzerinde, oradaki feodal yapıda kadının rolünün değişmesi üzerine yüzlerce, binlerce tez yazıldı, kitap yazıldı. Ben de bir tane yazdım.
Yani bunun yansımaları var. Eminim ki sosyal medyanın da, şu cep telefonundaki internetinde, Twitter'ında, Instagram'ında bizim toplum üzerinden ahlakımızın bozulması noktasında veya televizyonların geldiğimiz noktada bir rolü var, kaçınılmaz olarak var. Ama bir daha söylüyorum, sağ görüşlü, muhafazakar, demokrat dediğimiz AK Parti'nin iktidarı döneminde tam tersini beklerken aslında yani eksponansiyel olarak böyle artan bir şekilde ahlaksızlığın arttığını görüyoruz. Yani cami şadırvanlarında muslukları mermere perçinlendiği bir Türkiye'den bahsediyoruz. Yani senin caminde din var ama ahlakın yok. Yani sen camine gelen mümine güvenmiyorsun, benim musluğumu çalacak diye perçinliyorsun şadırvana, o musluk çalınmasın diye. Çok ikonik bir fotoğraftır o. Neyse, gene konuyu dağıtmadan geçeyim. Şimdi bu arada enteresan bir şey oldu. Veryansın TV'de geçen gün onu da dillendirdim. Erdem Atay İmamoğlu'yla ilgili, diploması ile ilgili bir iddia dile getirdi. Dinlemeyenler için kısaca bir göz atalım.
Ben diyorum ki İmamoğlu'nun diploması sahte. Nasıl sahte? Bu İmamoğlu Kıbrıs'ta okudu, orayı kazandı. Oradan başka bir Kıbrıs Üniversitesi'ne geçti. Sene 1987. Sen İmamoğlu gitti İstanbul Üniversitesi. Bak bambaşka bir bölümde okuyorken. Şimdi sen ya dikey geçiş yaparsın ya yatay geçiş yaparsın. Hem dikey hem yatay geçiş yapamazsın abi. Ne oldu biliyor musun? İşte Kıbrıs'ta okudu, Girne Amerikan'da okudu herhalde. Orada okuduğu başka bir bölümden, bir mühendislikti zannedersem. Okuduğu bölümden geçti. Nasıl geçti? Yatay geçiş yaptı. Nereye? İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesine. Aa, ne alakası var? Hem yatay hem dikey geçiş yapmış ama daha önemli bir şey var. YÖK onaylamıyor. YÖK o zamanlar Girne Amerikan Üniversitesi YÖK onaylı değil. Sen yatay ve dikey geçiş yapamazsın bu üniversitelere.
Şimdi bugün Murat Ongun ve İBB ile ilgili bir takım hesaplar derhal Ekrem İmamoğlu'nun mezuniyet belgesini, üniversite mezuniyet belgesini, işletme belgesini yayınladı. İngilizce işletme bu arada. Yüksek lisans belgesini yayınladı. Ve bütün bağlı hesaplar, onların bağlı trolleri işte gördüğünüz gibi tarih de tutuyor, dekan da doğru, yüksek lisansı da var. Ve şu anda gerçekten İmamoğlu mezun olmuş, yani üniversiteyi bitirmiş. Kardeşim, Erdem Atay bunu söylemiyor. Erdem Atay diyor ki Kıbrıs'tan geçiş yaparken denklik yasa olarak mümkün değildi. Bunu izah etsinler diyor. Kıbrıs'tan başka bir dalda okurken yatay ve dikey geçişte sorun olan bir dönemde bunu nasıl yaptı diyor. Yani orada bir hukuksuzluk olduğunu söylüyor. Bu tartışma çok önemli. Fakat daha enteresanı Fatih Altaylı geçen gün de benzer bir şey oldu. Şahan Gökbakar'la ilgili hatırlıyorsunuz. Sonra Şahan aramış veya o Şahan aramış bilmiyorum. Konuşmuşlar, düzeltti. Ama anladığım kadarıyla yani ekip mi çok zayıf, çok mu hazırlanmadan çıkıyor? İşte Erdem Atay olabilecek en muhalif isimlerden biri Nihat Genç'le beraber, Nihat abiyle beraber. Ya yandaş diyor. Allah Allah. Ya bir kişi demesi lazım ki abi bir dakika. Yani yayından önce veya yayın sırasında. O yayını yaptığı çocuk akrabası galiba. Fatih abi o yandaş değil. Yani muhalif çok, hele bayağı muhalif bir isim demesi lazım. Uyarmıyor. Ve öyle devam ediyor. Şimdi Erdem de tabii her mecradan, özellikle sosyal medyadan verip veriştiriyor. Bu arada başka bir pot kırdı. Kemal Kılıçdaroğlu bir toplantıya gidiyor. Ayak takımı gazeteciler diyor. İçinde yani kullanmaması gereken bir laf. İçinde kendi arkadaşları da var bu arada. Farklı görüşlerden gazeteciler de var. Niye böyle bir şey söylüyor bilmiyorum. Yani İmamoğlu su faturalarını çıkartıyor mesela. Oysa ki onlar İSKİ'nin su faturaları. Bana biraz tuhaf geliyor. Abdülkadir Uraloğlu sabah saatlerinde 85 milyon kişinin kimlik bilgilerinin çalındığını doğruladı diye bir haber düştü. Aradan birkaç saat geçti. İletişim Başkanlığı bir açıklama yaptı. Sayın Bakan'ın sözleri çarpıtılmıştır. Bu haber doğru değildir. Böyle bir şey yoktur. Google'dan da yardım istenmemiştir dedi. Ben kendi bakanlıkları içinde böylesi bir iletişim probleminin olmasını anlamakta zorlanıyorum. Yani kardeşim 85 milyonun verisi çalındı diyor. Bakan bunu söylüyor. İletişim Başkanlığı diyor ki yok kardeşim bu haber yalan. Yani o zaman şöyle bir şey yapın. Bakan basın toplantısı yapmadan önce bütün bakanlıklar yapacağı açıklamayla ilgili, basın toplantısıyla ilgili metinleri İletişim Başkanlığı'na yollasın. İletişim Başkanlığı uygun değildir veya uygundur damgası vurup geri göndersin. Yani bu, yani kamuoyu önünde de ben bakıyorum bu ne biçim devlet yönetimi diyorum. Siz de diyorsunuzdur. Bu arada ben çalındığını düşünüyorum. Bununla ilgili de nicedir tartışılıyor. Ben size başka bir şey anlatayım. Özellikle seçim dönemlerinde bir takım araştırma şirketleri gelir. Ben Mersin'deyken de buna denk geldim. Size der ki ben işte şöyle bir saha çalışması yapıyorum. Senin sahadaki popülariteni ölçüyorum. Veya istediğin herhangi bir konuyla ilgili ilçe bazında, il bazında, mahalle bazında sana veri getirebiliyor. Fakat daha önemlisi bir televizyon programı var. Bir televizyon uygulaması diyeyim. Sizin bütün satın aldığınız televizyonlardaki son 10 yıldır satılan bütün televizyonlar Smart TV. Yani akıllı TV. Yani internete bağlanıyor. Aldığınız anda ne yapıyorsunuz? Ya özür dilerim, ya interneti Wi-Fi üzerinden veyahut da arkadan kabloyla televizyonunuzu internete bağlıyorsunuz. Alıyorsunuz kumandayı. Her televizyonda bu özellik var. YouTube'a, işte diğer platformlara bağlanabiliyorsunuz. Fakat o televizyonlarda HBB diye bir özellik var. Genelde de bunu size kapattırmıyorlar. Haberiniz de olmuyor. Bir uygulama dünyada da çok hızlı yayılıyor. Şunu yapıyor.
Yayıncı kuruluşların çıkış masalarına, yani son sinyali uyduya bastıkları, yani uyduya verdikleri son sinyalin çıktığı yere bir kutu bağlıyor. Oraya bir veri datası gömüyor ve onu yolluyor. Ve IP bazlı çalıştığı için, yani internet datasını da aldığı için sizin evinizdeki, şöyle örnek vereyim size, reklamcılığın nereye gittiğine dair. Diyelim ki bir binada üst katta oturan bir kadın bir dizi izlerken ona diyelim ki bir hijyenik pet reklamı gösterebiliyor. Kırmızı buton düğmesi vardır. İzlerken böyle kırmızı düğme çıkar. Basarsanız pop-up bir şey açılır. Alttaki komşu maç izlerken ona atıyorum ne diyelim erkek deodorantı reklamı gösterebiliyor. Fakat daha önemlisi bu uygulama aynı zamanda senin hanede, o evde, o anda aynı Wi-Fi'ye bağlı cep telefonu kaç taneyse onların datasını da alıyor. Evde diyelim süpürge var, elektrik süpürge Wi-Fi'ye bağlı. Onun da datasını alıyor. Evdeki yani bütün Wi-Fi'ye bağlı cihazlar. Ne kadar daha ileri gidebilmiyorum. Fakat ben şunu çok iyi biliyorum. Zamanında Turkcell'den çalışan, Vodafone'da çalışan, Telsim'de çalışan üst düzey yöneticiler ayrıldığında bir takım katma değerli servislerde para kazanmak için bir takım uygulamalar geliştirdiler. Gördüler orada parayı ve çok büyük paralar kazandılar. Fakat o birimlerde çalışan üst düzey yöneticiler giderken aslında bir hard diske sığacak kadar milyonlarca müşterinin cep telefonu datasını da aldılar. Şimdi bunun üzerine sizin mahallenizdeki geçmiş bütün seçimlerdeki o sandıkta çıkan oylar, senin hangi sokakta oturduğuna kadar, hangi binada kim, hangi vatandaş TC'sine kadar biliyorlar. Bu datalar zaten satılık ve sana diyor ki bak diyor şu mahallede AKP'liler oturuyor. Hatta şu binada oturanlar çünkü şu şu dizileri izliyor. Çünkü şu şu programları izliyor. A Haber'i izliyor bütün bina. Tamam kardeşim, bu AKP'li. Dolayısıyla bakıyorsan da evet diyor şu mahalle şu sokak zaten aşağı yukarı biliyorsun Sancaktepe AKP'li. Daha nokta atış gidebiliyor. Bunu niye anlatıyorum? Bu veri güvenliği şu anda dünyanın en önemli şeyi. Yani sizin şu anda abone olduğunuz Facebook'u, Google'ı, Twitter'ı, Instagram'ı, TikTok'u aslında yaptığı şey veya Netflix'i, Blue TV'si, osu busu yaptığı şey sizin alışkanlıklarınızı neyle login oluyorsun? Bir e-mail ile login oluyorsun. Doğum tarihi veriyorsun. Gerekiyorsa TC veriyorsun. Sadece devlet toplamıyor. Büyük kurumlarda topluyor ve senin bütün dataların aslında o kadar zekice farklı platformlarda dolaşıma çıktığında bir profiling yapıyor ve artık gittiğimiz noktada reklamcılıkta da veya siyasi kampanyada nokta atışı sana belli şeyler gösteriyor. İnanılmaz kirli bir yere gidiyoruz. Bunun en kötü örneği, en somut ve kötü örneği işte Twitter. Elon Musk aldığından beri X dedi ve X'ten şu anda bir lağım çukuru. Algoritma Korkunç bir şey bocalıyor üzerimize. Yani sadece nefret ve kötülük bocalıyor. En ufak bir kontrol yok. Ve hani Facebook'la başlamıştı bu işler. Ben bu işin çok kötü bir yere gittiğini düşünüyorum. Ve daha da kötüleşeceğini, hayatlarımızın böyle hani 1984'ü yazan George Orwell bugünü görseydi 2024'ü herhalde adamın kafasına saç kalmazdı. Ulan ben bu kadarını hayal etmedim derdi diye düşünüyorum. Dolayısıyla gündemde şu an için gördüklerim bunlar. Maalesef çok sevimli bir şey değil. Son derece sıcak ve bir son dakika haberi var. Onu söyleyip kapatayım. Narin Güran'ın ön otopsi raporu çıkmış. Bu arada asıl raporun çıkması bence günler sürecek. Çünkü 91 tane delilin tamamı patolojik delil. Sadece anladığım kadarıyla DNA raporda başka bir kişinin DNA'sına rastlanmamış. Bu çok önemli. Ve cinsel istismar bulgusuna rastlanmamıştır diyor. Ama önümüzdeki günlerde daha başka bilgiler de gelecek. Çünkü DNA bulgusuna rastlanmaması 19 gün suda kalan, kirli suda kalan bir bedenin çürümesi deformasyonunda o deri tabakası üzerinde DNA izi, başkasının sürüntüsü bence zaten kalamaz. Mantıksız. Olsaydı şaşırırdım. Belki tırnaklarda, belki ısırık varsa orada bir takım deri lezyonları varsa oradan bir şeyler kalırdı ama bu beni şaşırtmadı. Cinsel istismar bulgusuna rastlanmaması da beni şaşırtmadı. Ama benim inancım o kayıp olan 25 dakikada kız eve geldikten sonra 15.15'ten sonra ben amcayla anne arasında bir şeye şahit olduğunu, samanlıkta mı işte neyse orada ve boğularak öldürüldüğünü tahmin ediyorum. Bu tabii daha itiraf edilmedi ama ben er veya geç itiraf edileceğini düşünüyorum. Çünkü jandarmada sizin ifadeniz alınırken doğrudan soru soruyor. Ama adliyede savcı sorgusunda şöyle bir fark var. 20 kişiyi çapraz sorgularken aynı soruları defalarca sorar ve şüphe uyandırdığında ve senden şüphe kanaati kesinleştiğinde sana şunu teklif edebilir. Bak sen suçlusun, istiyorsan gizli tanık ol, bunları söyle. Biz senin adını gizleyelim. Yani seni zaten serbest bırakacağız. Ama sen bunların adlarını vererek gizli tanık statüsünden yararlan. Veya bak sen bu cinayet işlemişsin, bunu itiraf et. 20 yıl alacağına biz senin cezanı hafifletelim. Ortakların neydi, arkadaki gerçek motivasyon neydi, bunları söyle, cezanı indirelim. Dolayısıyla bu çok önemli bir şey. Jandarma bu sözü veremez ama adliyede verirler. Dolayısıyla ben bir çözümü olacağını düşünüyorum. Ama ne aileymiş be kardeşim bu arada. Yani tam bir omerta. Tam bir omerta yani. Ya bu başlı başına bence bir belgesel olması gereken, kitap yazılması gereken bir case, bir dava dosyası, yani şey dosyası, araştırma dosyası. Müthiş. Buradan al siyaseti oku, buradan toplumun ahlakını oku, din bilgisini oku. Her şeyi okuyabilirsin buradan. Ekonomiyi oku. Hepsini anlatan bir fotoğrafla karşı karşıyayız. Evet, şu an için anlatacaklarım bunlar. Eğer bir gelişme olursa tekrar ola ki bir son dakika gelişmesi karşınıza çıkarım. Değilse yarın görüşmek üzere efendim.